Herkese selamlar değerli öğrenciler. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden iki bin yirmi bir L G S İngilizce sınav sorularını yanıtlamaya başlayalım. Hemen birinci soruya baktığımızda Andy ve David'in karşılıklı konuşması var. Ee, bakalım soruda bizden ne istiyor? David accepts Andy's invitation. David Andy'nin davetini kabul eder diyor. Which of the following can be David's answer to Andy? Hangisi David'in Andy'ye cevabı olabilir diyor. Andy burada bir soru soruyor. Bakıyorum. Our basketball team plays a match this Saturday. The match starts at two p m. Would you like to watch the match with us? Diye e, bir teklifte bulunuyor. Bakalım hemen seçeneklere. A seçeneğinde I'm sorry but I'm having a picnic with my friends on Saturday diye bir cevap var. Burada excuse'unu yani mazeretini bildiriyor. David gelemeyeceğini söylüyor, üzgün olduğunu. B seçeneğine baktığımız zaman oh, it sounds awesome. Oh, kulağa çok muhteşem geliyor. But I have to study for an exam. İlk etapta it sounds awesome dediği zaman kulağa hoş geliyor derken sanki katılacakmış gibi bir izlenim var. Ama devamında but deyip yine bir mazeretini bildiriyor. Yani gelemeyeceğini söylüyor. C seçeneğine baktığımızda I have to finish my project on Saturday. Cumartesi projemi bitirmem gerekiyor. But I'll join you. Ama size katılacağım diyor. Buna rağmen katılacağını dile getiriyor. D seçeneğinde ise I'm sorry but I have another plan on Saturday. Üzgünüm ama cumartesi günü farklı bir planım var diyor. Burada yine geri çeviriyor. Bu sebepten dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkı. Hemen ikinci soruya baktığımız zaman burada Jane ve Linda isimli iki kişinin karşılıklı mesajlaşması söz konusu. Fakat şurada en büyük e, çeldirici şu oluyor. Ee, öğrencilerin gözden kaçırdığı nokta. Hi Jane diye başladığı zaman bir mesaj, e, öğrencilerimiz zannediyor ki Jane isimli kişi alttaki ifadeleri dile getiriyor. Halbuki değil. Hi Jane dediğine göre, merhaba Jane dediğine göre başka bir kişi e, Jane'e merhaba deyip alttaki ifadeleri dile getiriyor demek bu. Hi Jane, I'm organizing a movie night on Friday evening. It will be fun. Would you like to come over? Merhaba Jane, Cuma gecesi için bir film gecesi düzenliyorum, organize ediyorum. Eğlenceli olacak, katılmak ister misin diye soruyor. E, bunu kim soruyor? Devamında bakıyoruz. Hi Linda diye cevap veriyor. Bu da Jane'in Linda'ya olan mesajı. Demek ki Linda böyle bir gece düzenliyor ve Jane ona cevaben şöyle bir şey söylüyor. Hi Linda, I would really love to join you but my cousin is visiting me on Friday. Can she come with me? Cevap olarak şunu söylüyor. Gerçekten katılmak isterim ama kuzenim cumartesi günü beni ziyarete geliyor. Benimle birlikte gelebilir mi diye bir ifade kullanıyor. Bunu söyleyen Linda değil Jane. Dikkat edin. Peki şimdi bakalım soruya. According to the conversation above, Jane blah blah. Yukarıdaki konuşmaya göre Jane diyor. Jane'in yapacağı şeyi söyleyeceğiz. Bu yüzden dikkat edelim. Jane isminin bulunduğu üstteki konuşma metnini baz almayacağız. Hi Linda diye başlayan kısım aslında Jane'e ait. E, bakalım A seçeneğine. E, Jane may come to the event if she can bring her guest with her. Bu aktiviteye katılabileceğini ama hangi koşulda? Eğer misafiri de kendisiyle birlikte getirebileceği koşuluyla katılabileceğini söylüyor. Evet, yukarıda da onu söylüyor zaten. Birlikte kuzenim de gelebilir mi diye söylüyor. Evet, A seçeneği bu sebepten dolayı doğru. B seçeneğinde Jane will organize her own movie night on Friday evening.
İşte dediğim nokta burada büyük bir çeldirici olur bu şekilde. Eğer Jane ve Linda'nın ifadelerini birbirine karıştırırsanız e, bu seçeneğe gitmeniz büyük bir olasılık. Jane will organize her own movie night on Friday evening. Hayır, tam tersi. Linda organize ediyor. C seçeneğine baktığımızda Jane doesn't like that kind of events. Jane bu tür etkinlikleri sevmez, bu tür etkinliklerden hoşlanmaz diye böyle bir şey söz konusu değil. Yukarıda öyle bir şey geçmiyor. D seçeneğinde Jane doesn't want to watch a movie that night. O gece Jane e, bir film izlemek istemiyor gibi bir şey de söz konusu değil. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği. Üçüncü soruya geldiğimizde Sam ve annesinin karşılıklı konuşması söz konusu. Sam akşam yemeği için annesinden bir steak istiyor ve benim için pişirebilir misin anne diye bir soru soruyor. I want to have steak for dinner. Can you cook it for me, mom? Annesi de sure, elbette diye bir yanıt veriyor. Sam devamında bir soru soruyor ve annesinin cevabı about thirty minutes. otuz dakika civarında diye bir durum söz konusu, böyle bir cevap veriyor. Peki bu boşluğa hangisi gelmeli? Burada bir zaman ifadesi söz konusu olduğu için seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde how long does it take to cook it e, cümlesi pişirme işleminin ne kadar uzun süreceğiyle ilgili bir zaman ifadesi ve annesinin verdiği yanıt da e, bir zaman içerdiği için doğru seçeneğimiz Denizli. Dördüncü soruda karşılıklı telefon görüşmesini doğru sıralamaya koymamız isteniyor. E, baktığımız zaman öncelikli olarak telefona e, yanıt verildiği iki nolu cümle var. Hi, this is Kevin. How can I help you? Merhaba, ben Kevin. Size nasıl yardım edebilirim şeklinde conversation başlıyor. E, devamında arayan kişi de kendini tanıtıyor. Hi, this is Adam. May I speak to Frank please şeklinde e, Frank'le konuşmak istediğini söylüyor ve devamında telefonu açan kişi I'm sorry, he is not here at the moment. Would you like to leave a message? Burada olmadığını ve mesaj bırakıp bırakmayacağını isteyip istemediğini sorduktan sonra devamında could you tell him to call me back please? Ona tekrar beni aramasını söyler misiniz lütfen diye son olarak mesajını bırakıyor. Doğru sıralamamız B seçeneğindeki iki, dört, bir, üç. Beşinci soruya geldiğimizde hemen öncüle bir bakalım. This is Milo. It helps us with the kitchen chores. Bu Milo bize mutfak işlerinde yardım eder diye bir öncül vermiş. Soruya bakalım. Which of the following is Milo's responsibility? Hangisi Milo'nun sorumluluğudur diye bir soru sormuş. Milo'nun mutfak işleriyle ilgili olarak yardımcı olduğunu yukarıdaki öncülde bize vermişti. Seçeneklere baktığımız zaman loading the dishwasher doğru cevabımız. Sırada altıncı soru var. Burada bize üç tane kitap görseli vermiş. Bakalım başlıklarına: Scientific Inventions in Germany, The Biggest Experiments of the twentieth Century, Scientific Achievements in Turkey. Öncüle bakalım. Daniel has read the books above. He wants to buy a new book on a similar topic.
Daniel yukarıdaki kitapları okuyor ve devamında ise benzer topikte, yani benzer konular içeren bir kitap satın almak istiyor. Ee, soruya bakalım. Which of the following books would Daniel buy next? Daniel'ın daha sonra alacağı kitap aşağıdakilerden hangisi olur diye bir soru sormuş. Bakalım kitapların içeriğine. Scientific Inventions diyor. Bilimsel icatlar, neredeki? Almanya'daki. The Biggest Experiments of the twentieth Century dediği yirminci yüzyıldaki e, en önemli deneyler. Bir sonraki kitap ise yine Scientific Achievements in Turkey, Türkiye'deki Bilimsel Başarılar isimli kitap. Yani bilim üzerine e, kitaplar okumuş ve benzer topikte olan kitap hangisi olabilir diye bize sormuş. D seçeneğinde History of Modern Physics, Modern Fiziğin Tarihi isimli kitap Daniel'ın bir sonraki alacağı kitaptır. Yedinci soruya geldik. Soruya bakalım öncelikle. Which of the following should Mike prefer? Hangisini Mike tercih etmeli diye bir soru var. Yukarıda bize verilen öncülü okuyalım. Mike is a university student in Istanbul. He is going to visit his friends in Ankara next weekend. He has seventy Turkish liras for transportation and he wants to go there in the shortest time possible. Okay, burada shortest ifadesi bizim için e, belirleyici ve aynı zamanda yetmiş e, lirayla bizi sınırlandırmış. E, shortest sözcüğü en kısa anlamına geliyor. Shortest time, en kısa zamanda, the shortest time. E, yetmiş liraya gideceği yere en kısa sürede hangi ulaşım aracıyla gidebilir? Ona bakacağız. E, B seçeneği ve D seçeneği zaten bütçesini aşıyor. Hemen eliyoruz. E, bize C ve A seçenekleri kalıyor. Hemen en son e, sütundaki saat ifadelerine bakıyoruz. A seçeneğinde five hours, C seçeneğinde ise eight hours demiş. E, bir tanesi beş saatlik bir süre bildiriyor bize, diğeri ise sekiz saatlik. beş saatlik olan e, otobüs ifadesi, yani A seçeneği doğru yanıt. Ve geldik sekizinci soruya. E, burada küçük bir blogtan bir ekran görüntüsü alınmış. Soruya bakalım. Which of the following questions has Sandra answered in her blog? Sandra blogunda aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtını veriyor diye bir soru sormuş. Yukarıda çok da büyük bir metin yok, çabucak çözülebilecek türden bir soru. Bakalım ne demiş? Hello friends, today I'll answer your questions. Let's start with the first question. I love reading about famous people's lives. Bu kadar ifade. E, son olarak ne tür bir kitap okuduğundan, ne tür kitapları sevdiğinden bahsetmiş. I love reading about famous people's lives demiş. Ünlü insanların e, yaşamları hakkındaki kitapları okumaktan hoşlandığını söylemiş. Peki baktığımız zaman A seçeneğinde where do you buy your favorite books? Favori kitaplarını nereden satın alırsın tarzında bir sorunun cevabı yok. B seçeneği how many books do you read a month? Ayda kaç tane kitap okursun? Böyle bir şeyden bahsetmiyor. When will you write about your own life? Kendi hayatını ne zaman yazacaksın şeklinde yine alakasız bir e, ifade. Ve D seçeneğinde ise what kind of books do you like? Ne tür kitaplardan hoşlanırsın ifadesinin cevabı Sandra'nın bloğunda yer alıyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneği.
Okey, dokuzuncu soruda yine bir görsel söz konusu. Ee, soruya bakalım öncelikle. Neyi aradığımızı bilelim. According to the comments above, who says something about safety? Okey, yukarıdaki yorumlara baktığımız zaman hangisi, kim güvenlikle ilgili bir ifadede bulunuyor diyor. Bakalım. Cindy'nin ifadesini hemen okuyalım. I think it was an amazing experience. I'll do it again. Bence diyor şahane bir deneyim. Tekrar yapacağım diyor. Güvenlikle ilgili bir şeyden söz etmiyor. Fred'in ifadesine bakalım. It was both challenging and exciting. I liked it. Hem meydan okuyucu hem de heyecan vericiydi diyor. I liked it. Bundan hoşlandım diyor. Yine güvenlikle ilgili bir şey söz konusu değil. Tom'un ifadesine baktığımız zaman it was not exciting. Heyecan verici değildi. I didn't find what I looked for. Aradığımı bulamadım diyor. Yine burada güvenlikle ilgili bir şey söz konusu değil. Kate'in ifadesine bakalım. It was very dangerous. Çok tehlikeliydi. You shouldn't do it without your helmet. Kasksız denememelisiniz diye bir ifadede bulunmuş. Kate'in ifadesinde güvenlikle ilgili bir durum söz konusu. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C seçeneği. Ve geldik son sorumuza. Ee, burada Tina ve Nick'le ilgili bir bilgi söz konusu. Hemen sorumuza bakalım. According to the information about Tina's and Nick's social media accounts above, which of the following is not correct? Yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğru değildir diyor. Burada Tina'nın ve Nick'in sosyal medya hesapları ile ilgili bir takım bilgiler var. Hemen A seçeneğine bakalım. Tina is younger than Nick. Tina Nick'ten daha gençtir diyor. Evet, parantez içinde yirmi üç yaşında olduğunu, Nick'in ise yirmi beş yaşında olduğunu ifade ediyor. A seçeneğimiz doğru. Biz yanlış olan seçeneği arıyoruz. B seçeneğine bakalım. More people follow Tina. Daha fazla insan Tina'yı takip eder diyor. Hmm, evet, bu doğru bir bilgi değil. Dikkat edersek Nick'in takipçileri Tina'nınkinden daha fazla. Doğru cevabımız bu. Diğer seçeneklere de bakalım. Nick has more videos. Nick'in daha fazla videosu var. Evet, bu da doğru. on beş tane videosu olduğunu söylüyor. Ee, ve son olarak Nick has less likes. Nick daha az like'a sahip, daha az beğeni almış diyor. E, doğrudur. iki yüz altmış beş tane beğenisi var Nick'in, Tina'nın daha fazla. E, bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkı. Umarım yanıtlar konusunda aklınızda soru işareti kalmamıştır. Hepinize başarılar dilerim.